Merhaba el örgü severler. Bugün sizlere yazlık tığ işi bir çanta yapacağız. Gördüğünüz renklerde ben kombinler yaptım. Mavi ve tonlarıyla da bu şekilde renk renk çantamı bitirmiş oldum. Aralara krem renk koyarak da mavinin bütünlüğünü bu şekilde sergilemiş oldum. Ve yapımı da oldukça kolay bir çanta oldu. Tığ işi biliyorsunuz zaten çok rahat yapabilirsiniz. Sadece eksiltme ve arttırma kısımlarına dikkat etmeniz gerekiyor. İsterseniz anlatıma geçelim. Evet arkadaşlar, taban kısmını e, bu şekilde bitirdim. Sıra olarak on dört sıra ördüm. E, trabzan sayısı olarak da elli altı e, sayısına ulaştık. E, ben böyle yer belirleyicilerle de e, tam ortalarını buldum. yirmi sekize yirmi sekiz e, ayırdım e, buradaki trabzanları. Şimdi ben başka bir renk iple herhangi bir noktadan başlayacağım. Hemen e, size anlatabileyim diye bu köşeden başlıyorum. İki zincir çektik. Yine üçerli trabzan yapıyoruz. Köşeyi yine aynı şekilde arttıracağım. Orada hiçbir değişiklik yok. İki tane zincirin olduğu bölüme doldurdum. İki zincir çekeceğim. Yine iki tane dolduruyorum. Şimdi e, şu noktaya gelene kadar iki tane ilmek bırakacağız. E, oraya gelene kadar trabzanlarımızı öreceğiz. Evet, dediğim gibi iki tane ilmek kalana kadar işaretleyicinin sağında e, bıraktım. E, dolgularımı da tek tek saydım. Tam yirmi sekiz tane. Yani benim e, alt sırada yaptığım gibi artışımı yaptım. Şimdi e, burada iki ilmek, burada iki ilmek bırakarak beşinci ilmeğe batacağız. İki tane arttırdığımız için İki tane de eksiltmemiz lazım. Zaten buradaki sayılara dikkat ederseniz bir daha zaten e, çantanız düzgün çıkacaktır. Yeter ki e, çok fazla artış ve e, eksiltme yapmayın. Sayınız birebir yukarı doğru çıksın. E, fazla yaparsanız veya eksik yaparsanız zaten e, çantanızın formu da bozulacaktır yukarı çıktıkça. Ara ara sayarak ilmekleriniz aynı mı diye kontrol ederseniz herhangi bir sıkıntı olmaz. Bakın böyle biraz ördüm zaten görün diye. Eksiltmemizi bu şekilde yaptık. Artışlarımız yine köşelerde devam edecek. Bu üç noktaya da, kalan üç noktaya da eksiltme işlemini yapacağım. Ee, bir sonraki sırada yine, e, yine eksiltmeyi nasıl yaptığımıza geçeceğiz. Evet arkadaşlar, e, ben bir üst sıraya çıktım. E, köşe kısmında iki, e, iki arttırarak köşeyi oluşturdum. E, yine burada eksiltme kısmındayım. Şurada iki ilmek kalana kadar öreceğim. Tam orta kısımdayım. Tekrar, e, tığıma doladım. İki sağda, iki solda ilmek bırakarak beşinciye batıyorum. Artık bundan sonraki, e, sıralarda bu şekilde eksiltmelerimiz devam edecek. Bakın zaten yavaş yavaş, e, çanta yukarı doğru kavislenerek biraz daha bombeleşerek devam etmeye başladı. E, ben yine aralara krem renk katarak ve mavinin tonlarında çantamı istediğim uzunluğa gelene kadar devam edeceğim. E, sizler de istediğiniz renklerde devam edebilirsiniz. E, istediğiniz boyuta gelene kadar askı kısmında görüşelim. Çantamızı istediğimiz uzunluğa kadar ördük. E, yaklaşık yirmi beş sıra kadar ördüm. E, dediğim gibi krem renkleri mavi tonların arasına yerleştirerek bu şekilde devam ettim. E, şimdi askı kısmına doğru ilerleyelim. Şöyle biraz katlayacağım. Ekrana sığmıyor çünkü. Benim başlangıç noktam, e, burasıydı. Buradan geldim sık iğne olarak. E, bu ilk, e, şu kısma gelene kadar sık iğne geçtim. Burada yüz elli zincir çektim. Bu arkadaki boşluğu es geçtik. Ta ki diğer, e, şu sivri tepeye gelene kadar zincirimizi buraya bağladık. Sık iğne olarak devam ediyoruz yine. Geldik. Bu köşeyi de geçtik. Herhangi bir eksiltme yapmadık aşağıda yaptığımız gibi. Normal sık iğne olarak geldik. yüz elli zincir çektik. Şu an ben oradayım. Zincirimi çektim.
Şimdi nasıl bağladığımı da göstereceğim sizlere. Bu sivri olan tepeye batacağız şimdi. Sık iğne olarak böyle bir tane daha dolduruyorum boşluğa. Şimdi trabzanların başlarına batıp bu bölümü sık iğne olarak bitiriyoruz. Evet, başlangıç noktama doğru yaklaştım. Buraya kadar daha sık iğne yapacağım. Sadece bu zincirli kısımlarda e, bu bölümü sık iğne yaptık. Ve şimdi başlangıç noktama kilitleyeceğim. üç zincir çektim. E, şimdi askıyı ikili trabzan olarak örmeye geçiyoruz. Şu askı kısmına kadar e, ben burayı doldurayım. Evet, askılı kısımlarda şu zincirlere batıp ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Şu iki tanesini alıyorum. Alttaki bir taneyi bırakıyorum. yüz elli zincir çekmiştik. yüz elli tane de buraya ikili trabzan yapacağız. Ee, ben e, şu kısma kadar öreceğim. Eksiltme olan kısma kadar öreceğim. Ee, burada yine her zaman yaptığımız gibi aşağılarda iki sağdan iki soldan eksilterek devam edeceğiz. Ben yine oraya kadar öreceğim. Evet, ben e, askı kısmını yaptım. Bu kısmı da normal hepsine tek tek batarak eksiltme yerine kadar geldim. Şimdi bu e, eksiltme kısmında ne yapıyorduk? iki sağdan iki soldan bir, iki, üç, dört atlıyorum.
Beşinciye batıyorum. Askı kısmında ikişerli trabzanlar yapıyoruz. Yani bu e, örneğin devam niteliğinde askımızı da yapmaya devam edeceğiz. E, ben üç sıra olarak uygulayacağım. Bir sırada sık iğne yapıp askı kısmını bitireceğim arkadaşlar. En son e, final bölümünde görüşelim. Ve işte çantamız bitti. E, sapını dediğim gibi üç sıra ikili trabzan uyguladım. Bir sırada sık iğne yaptım ve bitirdim. E, gördüğünüz gibi bayağı büyük bir e, çanta oldu. O yüzden masada e, çekemedim. Yerdeki zeminde e, bu şekilde size sergilemek ve göstermek istedim. E, büyük olduğu için bayağı da kullanışlı olacağını düşünüyorum. Hem de e, yaz renklerinde olduğu için de e, bayağı kıyafetler kıyafetlerimizde de uyumlu renkleri seçtim. Mavişli mavişli her ton e, kıyafetlerinizi de giyebileceğiniz e, yazlık hoş bir çanta oldu. Deneyecek, görecek bütün arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hoşçakalın, sevgiyle kalın.